Erdem Ela ne yapıyorsunuz burada?
Burası bizim dile parkımız.
Hiç bizim e, filo parkımız. Filo parkımızda oynuyoruz.
Aa, ben de oynayabilir miyim? Hadi içeri girelim çabuk çabuk.
Evet. Girebilirsin ama dışarısına bakacağız.
Tamam, dışarıya inceleyelim o zaman. Ha.
Bunun adı, buranın adı Filo Park.
Aa, başka buralarda neler varmış?
Evet. Burada kaydıran var benim.
Aa, içeriden kaydırağı var. Boks torbası gördüm.
Burada benim tekerlek.
Boks torbasını çok severim. Çekilin çekilin çekilin.
Burada da boks torbamız var.
Oha, oh, çok güzel.
Burada da buradan da böyle koşup gidebiliyoruz.
Aa, deneyebilir miyim?
Bizim eskiden burada toplarımız vardı. Burada da kapı vardı. Oradan kayıp toplara gidiyorduk ama sonra toplar topların bazıları
Aa,
Bak böyle gidiyordum abla.
patladığı için topları kaldırdık.
çok üzücü ama bu da çok güzel olmuş ama iyi düşünülmüş.
Abla. Abla gelsene, bak nasıl gideceğim.
Ha, nasıl?
Böyle bak.
Bak burada da böyle şeylerimiz var.
Böyle gidiyoruz böyle bak.
Aa, hadi geri gel.
Geçebilirsin.
Hadi sen de gel.
Tamam, ben de geliyorum. üç, iki, bir, hazır mısınız?
Hazırım.
Aa!
Ben de geliyorum.
Evet sen de gel hadi.
Gel. Ee, burada kaldık.
Hayır, buradan çıkabiliriz.
Aa, unuttum orayı ya. Hadi hemen çıkalım.
Çıkış var burada.
Hadi hadi çıkalım.
Aa, buradan çıkamıyorum.
Aa, orası kapalı çünkü Ela.
Aa, buradan çıkamıyorum.
Erdem hadi boks torbasını vur. Aa, yeter sıkıldım. Gel Erdem gel. Hadi gel.
Ah, ah, ah.
Aa, Erdem ne oldu?
Ah, ah, bacağım acıyor.
Ah, ayağım çok mu acıyor? Ee, tamam dur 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 dur.
Evet.
Dur bekle.
Ne oldu?
Ee, bir fikrim var bekle. Benim doktor çantam var, onu bulmam gerekiyor.
Ah, tamam.
Nereye koymuştum? Burada hayır. Burada. Ah, işte burada. İşte bunu açalım. İşte burada. Hemen Erdem'i muayene etmem gerekiyor. Geliyorum işte, buldum çantamı. Ela bana yardım et. Hadi aç bunu aç.
Hadi çabuk olun.
Erdem iyi misin? İyi misin?
Değilim. İki bacağım da acıyor.
Oh, nasıl? Ela çabuk ne yapacağız? Ben çok bilmiyorum ama.
Hayır çanta var.
Tamam çabuk açalım. Evet içinde hap var. Ee, ses... İlk önce ayağına, evet evet. Hadi Ela. Erdem buraya çıkabilecek misin? Ah evet. Hadi Ela ona muayene et. Dur açalım.
Ah, ben açayım.
Ay Ela çabuk çabuk hadi. Ela orası değil ya. Burası burası. Acıyor mu Erdem?
Evet, çok acıyor.
Ay dur dur dur. O zaman öbür ayağına bakalım. Öbür ayağını da açalım.
Açayım ben.
Aç çabuk aç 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 Ela. Acıyor mu?
Evet.
Oo tamam. O zaman dur ne yapacağız Ela? Ne yapacağız? Ay, ay biraz.
Ah.
Biraz. Oraya bir şey düştü.
Ben ah.
Oraya bir şey düştü Ela, bu ne? Ay bu ne ya?
Yine.
İğne mi? Erdem iğneden korkuyor musun?
Hayır.
Ha tamam, iyi o zaman. Hadi Ela.
Kafama vurdum bir de.
<laughs> Ya kafanı nereye vurdun? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, hiç bilmiyorum ben bunu ya. Ee, e, Ela, Erdem kafasını da vurmuş. Kafasına da bak, ben bilmiyorum.
Ben biraz biliyorum. Annem e, doktor da. Bekleyin.
Ah peki hadi.
Ah, bakayım.
Erdem kendini muayene ediyor ya, çok saçma.
Bunun adı neydi ya? Unuttum. Kulak. Ee, heh, kulak şeyi değil mi?
Tamam. Kulağına bak bakalım.
Bakalım, bakar mısın?
Bakayım. Ee, evet e, bir şey gözükmüyor. Sağlam. Dur ışıkla bakayım.
Diğerine bakalım.
Ay. Ee, sağlam, bu da sağlam. Ee, şimdi ne yapacağız? Ela, Ela bir şey unuttuk Ela.
Dişime bakayım.
Hap unuttuk. Evet hapını koy hadi. Ee, hap kutusu.
Hap verin bana.
İşte burada hap kutusu burada Ela. Hadi hapını koy bakalım.
Bekleyin. Ee, derece. Evet.
Ateşini ölçeyim, bunu ben biliyorum. Dur bakalım ateşini nereden ölçüyor?
Ha.
Ela o ateş nereden ölçülüyordu? Ee, <laughs> ay ben hiçbir şey...
Ben biliyorum.
Aa evet.
Aa, aa, buradan da.
Erdem o ağza sokulmaz ya. Ee, e, hayır hayır dur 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 şuradan şuradan. Evet evet. Oo Erdem ateşin çok çıkmış. Ne yapacağız Ela? Hap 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 hap. Hapını koy hemen. Hapını koy hemen. Hapını koy. Ee, Ela koyamıyorum. Sen koy çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Hapımı koydum.
Evet hadi hapını iç bakalım Erdem.
Verin.
Dur ben içeri.
Hadi Erdem iç. İyi misin? Erdem, Erdem, Ela gel buraya. Ela Erdem'e bir şeyler oluyor. Erdem'e bir şeyler oluyor.
Oh, ben çok iyiyim.
Erdem. Ela, Ela.
Oh.
Ay Erdem bir şeyler, Erdem'e bir şeyler oluyor.
Ya gelin.
Erdem iyi misin?
Evet, çok iyiyim. Teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için.
<laughs> Bir şey değil. <laughs> İyiyim.
Gidin buradan.
Ela, e, e, ne yapacaksın peki?
Gidin.
Bunları ver bize.
Hayır.
Verme. Ay Ela kaç, Ela kaç.
Gidin.
Saklanayım şuraya, saklanayım. Ela sessiz ol. Sessiz ol tamam. Sessiz ol şimdi.
Siz görürsünüz.
Ela onları saklayacakmış ya. Eyvah dur, bizim güzel bir yer bulmamız gerekiyor. Gel benimle, gel benimle gel. Dur Ela, ona gözükmeyeceğiz. Ela gel işte burası iyi. Buradan onu gözetleyebiliriz. Ela şuna bak. Eyvah. Ela sakin ol. Ela döktü onları. Eyvah. Eyvah Ela saklıyor. Eyvah. Ne yapacağız?
Benim çantamı aldım.
Evet. Ee, Ela doktor çantanı aldı. Çantanı mı? Benim çantam o ya. Neyse dur Ela. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? O çantadaki eşyaları saklıyor. Biz de bulacağız. Var mısın? Çak. Hadi bekleyelim bakalım. Nerede acaba? Ay şu an hiç görünmüyor Ela. O zaman e, ne yapacaksın? Nerede gördün ya? Ben göremiyorum. Neyse Ela. Gel gel gel. Gözükme. Geriye gel gel. Eyvah Ela orada görüyorum.
Bacaklı.
Ela, seninle bir planımız var. Ona gizli gizli, ona görünmeden bütün eşyaları toplayacağız, tamam mı? Eyvah, ama nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Ela bence daha arkalara gidelim. Buraya da saklayabilir. Gel gel gel, yavaş yavaş, sessizce. Dur bekle. üç deyince çıkacaksın. üç, iki, bir. Koş koş koş. Ela koş, nereye gideceğiz? Gel gel gel, burası güvenli. Gel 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 gel. Gel işte burası güvenli Ela. Arkamda dur. Eyvah, buradan hiçbir şey görünmüyor Ela. Kaldık burada ya. Tamam.
Buraya da sokuluyor.
Evet, buraya da saklayabilir ama. Ela işte gördüm onun arkası. Dur şimdi bekle. Bekle. Bekle, orada işte görüyorum şimdi, dur. üç, iki, bir, koş Ela, koş koş koş. Eyvah görmedi, tamam koş. Koş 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 koş. Görmedi görmedi görmedi. Ela bir ses mi duydum dedi. Uf, dur dur orada görüyorum. Eyvah Ela buraya geliyor galiba. Uf, Ela ben yoruldum, oturacağım buraya ya. Bir saklayamadı şunları da, ne yapacağız? Ela yoksa bu bizim tanıdığımız Erdem değil mi? E, peki Erdem'i nasıl kurtaracağız? Ne oldu?
Ay bir ilaç isteği oldu.
Evet. Ona güzel bir ilaç bulmamız gerekiyor. O zaman e, bütün eşyaları bulacağız. Ona güzel bir ilaç tasarlayacağız. Tamam mı? Korkma korkma dur. Korkma ya, ben de korkuyorum zaten.
Doktor ilacı istiyor.
Evet ya. Kötü bir ilaç verdik galiba ona. Neyse birazdan...
İlaç verdi içiyorum.
Evet evet evet. Ben de onu diyorum zaten Ela ya. Çok şeysin, dur. Ben izliyorum onu. Benim dikkatimi bozma. Ela Ela. Ya Ela ne yapıyorsun? Niye oynuyorsun? Ya bırak şu oynamayı ya. Onu izlememiz gerekiyor diyorum sana. Sen burada oynuyorsun ya. Ya oynama, ses çıkarıyorsun. Sus sus Ela. Ya Ela ben gidiyorum senin yanından. Kal burada, gidiyorum ben. Ya git. Ela ses çıkarıyorsun, git. Eyvah. Ela çok ses çıkarıyorsun. Of ya ne yapacağız Ela? Senin yüzünden yakalanacağız. Eyvah eyvah Ela, biz bittik Ela. Ne diyorsun Ela ya?
Üç yüzde çıkacağız.
E, peki nereye çıkacağız Ela? E, dur dur.
Annemin yanına.
Dur dur sesi geliyor, dur. Eyvah dur bakacağım şimdi. Uf, ah, görüyorum görüyorum Ela. Ne yapıyor ki?
Bunları bulamayacağız.
Bunları bulamayacaklar diyor. Ama biz bulacağız. Biz bulacağız Ela. Biz yapacağız. Eyvah onu da sakladı ya. Ama bulacağız Ela. Şimdi Ela ne yapacağız? Hadi gidiyoruz.
Biz de o doktor ilacından içmeyi.
Hayır biz içersek biz de Erdem gibi oluruz. Saçmalama ya. Ela ya sesleri çıkmıyor. Gel bir gidelim artık. Eyvah Ela arkamdan gel. Ya Ela hızlı gelsene. Eyvah Ela sesi geliyor. Dur Ela. Gel hadi. Hadi çabuk bulmaya çalış eşyaları. Dur kutuyu buraya koydu. Evet. Kutuyu elinde tut al. Gel şuradan gidelim. Of. Uy Ela gitmeyelim gitmeyelim. Ela gel buraya gel. Ela gel buraya.
Eyvah, Ela orada uyuyor. Tam oraya gitmeden sessizce her şeyi bulacağız. Ela şuna baksana.
İçeyim diyor.
Ela geliyor. Kaç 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 kaç. Ela kaç. Ela şuraya gir. Çabuk çabuk. Ela tamam. İlaç kutusunu bulduk ve bunu bulduk. Şimdi aç bunu, çabuk aç. Koy içine, koy koy koy. Kapat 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 kapat. Tamam. Şimdi bakalım nerede? Ela gel, gözükmüyor, gidelim. Ay sesi geliyor ama gideceğiz. Eyvah orada, dur dur dur. Ela orada uyuyor.
Yılanlar neredeymiş?
Dur şimdi Ela. Her köşeye bakacaksın. Dur bakalım. Şimdi nerede o? Ela şuna bak Ela. İşte burada, nasıl alacağım? Ah, ah, Ela aldım işte. Tamam çabuk aç koy. Ya Ela koysana şunu ya. Sen ne iş ve yapan da. Heh, tamam. Dur bakalım başka. Buralarda şu kenarlara bak. Ela sen de ara benim peşimden ya. Buralarda yok, tamam. Şuralara bakalım. Hmm, buralarda yok. Tamam Ela buralarda yok, gel.
En iyisi
Eyvah sesi geliyor. Eyvah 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 eyvah. Ela dur, Ela dur. Orada bir şey var, onu alman gerekiyor. Bak orada. İğne galiba, git bul.
Bir de parfümü.
Ela, Ela aldın mı? Tamam gel çabuk Ela. Ela geliyor, koş. Koş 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 koş. Koş Ela koş. Kaldı bu kız. Heh, gel tamam Ela. Şimdi bekle, sessizce gideceğiz. Ela gel. Ela sesi geliyor. üç iki bir deyince koşuyoruz. üç iki bir. Koş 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 koş. Gel şurada. Gel gel gel. Ay bakalım şimdi neler bulduk. Aç çabuk. Bakalım. Ela sadece üç şey bulmuşuz. Bunlarla iksir yapmamız çok zor. Koy. Başka şeyler de aramamız gerekiyor. Ay Ela gel gel orada gel. Ya bizim aldığımızı görürse ne yapacağız?
Doktor ilacı istiyor.
Evet öyle oldu ama. Ela galiba bizi gördü o, çünkü hepsini buldular mı diyor. Dur bakalım nerede? Ha görüyorum görüyorum. Bak bak orada dur. Ela Ela ay Ela gidiyor bu, ne yapacağız? Ela çık. Ela bir şey oluyor. Ela bir şey oluyor buna. Ela bayıldı. Bu fırsat, bu fırsat. Koş Ela. Koş, bayılmışken gidelim koş. Ela gel, demin buralara bakıyordu. Bir demin buralara bakıyordu. Ela bunun içinde bir şey var. Nasıl çıkaracağız? Şöyle dökelim. Dök Ela dök. Ela işte çıktı. Bunlarda da vardır kesin. Dök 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 dök. Ela bir şey gelmiyor bunda. Çabuk dök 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 dök. Dök Ela, sesi geliyor. Çabuk Ela. Var mı bunda, var mı? Ela eyvah, çabuk arasana Ela. Sadece ben arıyorum Ela. Çabuk arasana ya. Ela hadi boşaltalım Ela. Bir şey gelmiyor. Bunda var mı bakayım bir. Ay elim sıkıştı dur. Ela evet burada da var ama nasıl çıkaracağız? Dur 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 dur. Ela çabuk çık çık çık. Ela çıkmıyor, ne yapacağız?
Hmm.
Ela bu nasıl buraya geldi? Gel buraya gel. Ela gel buraya ya. Bu nasıl buraya geldi? Ela demek ki oradan... Eyvah. Buradan demek ki dolanıp gitti. Eyvah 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 eyvah.
Benim güzel tekerleğim.
Eyvah. Ela gel, yine uyudu bu. Dur dur, şunda vardı. Bu nasıl mı çıkacak?
Abi şu.
Allah gene hapşurdu. Ela burada yok ki. Of ya, nerede bu? Ela kaybettik yerini bunun ya. Of. Ela burada, bak bak, dokun şuraya.
Susadım ya ama kalkmayacağım.
Ay Ela buna bir şeyler oluyor, çabuk ya.
Uykum var.
Eyvah Ela bu uykusunda da konuşuyor. Ela bunu alamıyoruz. Ela alıyorum.
Gelme.
Aldım aldım aldım, koy çabuk.
Gelmesin cadı.
Ela bu kendi kendine konuşuyor. Gel gel Ela, bir şeyler arayalım. Nerede bu, nerede bu, nerede bu? Şuralara bakayım. <gasps> Ela, Ela stetoskopu buldum. En önemli şey, al bunu. Tamam buraya baktık. Bura... Ay bu Ela hep hapşuruyor ya, ne yapacağız? Eyvah şuralarda var mı? Ela burada da bir şey var sanki. Hayır yokmuş ya. Of Ela nerede başka? Ya Ela sen de arasana ya. Ela bu yine gitmiş. Nereye gitti? Aa gördün mü? Ay evet ben de şimdi gördüm. Ela içeriden sesler geliyor. Çabuk çabuk al. Başka nerede olabilir? Ela şunların altına bakalım. Bence buralara koymuştur o akıllı. Ay buraları da çok pis, yıkamıyor mu, temizlemiyor mu? Ela çabuk ara çabuk. Gel gel gel. Ela şu aralara bak, çabuk çabuk aralara bak. Aralarda yok. Tamam çık şuraya. Ela nasıl çıkacağız? Çıkamayacağız. Geri dön geri dön geri dön. Ela nereye gidiyorsun ya? Ara çabuk ara hadi. Kaldır şunları da kaldır. Kaldır kaldır, yok burada. Oralarda var mı? Gel. Şuraya da kaldırayım. Ela öksürüyor çabuk. Ela, Ela burada bir şey buldum. Ela işte buldum. Burada bir şey var mı? Çabuk arıyorum. Arıyorum ama yok bir şey. Tamam çıkıyoruz gel. Ee, şuralara koymamıştır herhalde ya. Dur yine de bir bakayım. Aa, Ela buldum ya. Nerede buldum? İşte buldum Ela. Al bunu da al al al. Başka var mı acaba? Başka yok galiba Ela. Gel bir sayalım çabuk gel. Ay çık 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 çık. Nerede bu Ela? Hiç göremiyorum. Ela dur. Ela orada ayağa kalkmış. Gel çabuk arkalara saklanmamız gerekiyor. Ela gelsene peşimden. Tamam otur biraz. Aç için çabuk aç, karşıma geç çabuk. Çabuk aç aç aç. Kaç tane var? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunda kaç parça? on bir, dokuz, on, on bir. İki tane daha kaldı. Onlar nerede? Uf, nerede Ela? Dur Ela. Ela çabuk onları yerine koy. Çabuk koy. Eyvah Ela. Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet Ela gözlüğün yok. Eyvah eyvah. Gözlüğün yok. Bir de ne yok? Ay bulamıyorum. Dur. Gözlük ve masada mı?
Bunun üstünde.
Tamam Ela. Ela bu delirmiş mi ya? Bu ne yapıyor Ela? Ela bu delirmiş cidden. Ela tamam dur şimdi ne arayacağız? Ay ne bulacağız Ela?
Gözümü açacağım.
Gözlüğün nerede ki? Ay Ela bunlara bak çok korkunç. Ne yapmış buralara?
Kameranın
Kamera nerede? Ela ben göremiyorum.
Burada işte.
Orada mı? Bence koymamıştır oraya. Ela ya bir tane ürünümüz kaldı. Dur bir daha sayalım. Ela çabuk açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Ela her yere baktık. Bir tek dışarısı kalmadı. Hemen dışarıları da ara çabuk. Ara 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 ara. E nereye? Nerede? Nerede gördün Ela? Aa bıçağı gördük evet. Ah Ela alamıyoruz. Ela gitti, içeri gitti. Ela ne yapacağız? Of ya Ela. Ela. Ela buradan çıkmış. Tamam aldım. Tamam aldım Ela. Tamam hepsini koyalım. Ela gözlüğümüz yok. Of Ela gözlük yok. Ela gel gözlüğü arayalım. Çabuk koy koy onları koy. Onları koy çabuk. Çabuk Ela çabuk, çok yavaşsın. Tamam çabuk onu kapat. Gel Ela gözlüğü arayalım. Gel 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 gel. Gözlük gözlük gözlük. Hadi Ela bak Ela. Gözlük gözlük. Buralara baktık ama. Ela gel öne bakmadık. Gel buraya. Gözlük buralara saklamış olabilir mi? Ela, Ela gözlük onda. Eyvah. Allah Ela düş. Ela gözlüğü almamız gerekiyor. Ela dur, Ela dur ben alacağım. Ela dur. Gözlüğü düşürdü. Hemen almam gerekiyor. Bekle ne yapacağım? Ela.
Abi şu.
Ela koş, Ela koş. Ela koş. Ela, Ela koş tamam. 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 Ee, tamam. Şimdi Ela iksir yapmaya başlıyoruz. Geç o karşıma geç çabuk. Çabuk geç karşıma. Çabuk geç geç. Hadi iksiri hazırlamaya başlıyoruz. Aç bunu. Tamam bunu koyuyoruz. İksiri koyuyoruz. Tamam dur. Şimdi Ela ilk önce bundan sık. Çabuk sık Ela çık. Sık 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 Ela. Ee, şunu açalım. Ela çok güzel bir iksir yapacağız. Erdem'i kurtaracağız. Hadi. Koy koy koy. Ne oldu?
Erdem iksir yapalım.
Evet Erdem iksir yapıyoruz zaten. Ela sık. Çabuk bundan da koyalım. Başka ne koyacağız? Ee, Ela dur gelmeden. Ela koy koy koy. Şundan da koy Ela. Ela koy koy. Ela. Ela. Eyvah. Ela.
Verin şunları.
Ela yakaladı bizi.